Evet, gele gele geldik Asklepion denilen yere. Dünyanın ilk tedavi merkezlerinin olduğu uzunca bir giriş kapısından sonra sütunlu böyle bir yere geliyorsunuz. O dönemin antik Roma döneminin özelliklerini bütün özellikleriyle barındırıyor. Birkaç bölümden oluşuyor tabii bu Asklepion denilen yer. Tabiatın. Evet. Bu Asklepion birkaç bölümden mi oluşuyor acaba?
Hepsi burası.
Heh.
Evet.
Bu burası değil mi?
Sadece.
Şu.
Aha, evet.
Evet. Bazı bölümler yıkılmış şekliyle bunlar tamamlanmış modelleri mi?
Evet, model halinde gösteriliyor.
Yani model olarak gösteriyor.
Buradaki yer şuradaki yuvarlak olan yer. Burası da arka tarafta.
Hangi yuvarlak dediniz? Şey.
Şurası, bu temel.
Ha, şu temelin olduğu yerler. Evet. Şimdi bir bakalım. İyileştirici güce sahip sağlık tanrısı Asklepios. Doğru mu telaffuz ettim?
Doğru. Doğru. Asklepios.
Sklepios falan filan diye ben bir şey yaptım.
Doğru.
Yanlış. Asklepios.
Asklepios. Asklepion adına, Asklepios adına kurulmuş bir şehir. Asklepion.
Asklepion adına kurulmuş Asklepios'un kutsal mahalli M.Ö. 4. yüzyıldan itibaren devamlı olarak inşa edilmiştir. Bölümler eklenerek inşa edilmiş. Kutsal alan bugünkü görülen biçimi Roma İmparatoru Hadrian zamanında, yani milattan sonra 2. yüzyıl demiş diyelim, tören meydanına evet, şehirden gelen sütunlu caddenin sonunda bir kapı yapısında girilir.
Hola, hola. Estamos en la entrada de ciudad. Aquí se ve su mapa.
Tören meydanı üç yandan sütunlu galeriler çevrilmiştir.
Estamos por acá.
Meydanda eski Asklepios Tapınağı, iki küçük tapınak, hastaların kutsal uykuya yattıkları yapı, yıkanma için çeşitli kür yerleri bulunuyordu.
Estamos por aquí. Y a la derecha tenía una biblioteca por acá. Y arriba de calle, arriba de las columnas, estaba tapada, tenía un techo hasta teatro.
Kuzeybatıda 3500 kişilik bir tiyatro, kuzeydoğu köşesinde imparatorluk kültüne adanmış bir kitaplık var.
Por acá hay teatro.
Meydanın doğu tarafında Roma'daki Panteon'u örnek alan yeni Asklepios Tapınağı inşa edilmiş.
Antes de Cristo, siglo IV, fue construido todo del ciudad.
Güneydoğu köşedeki yuvarlak büyük kür yapısı tören meydanındaki kutsal kaynağa bir tünel ile bağlanmış.
Pero después del terremoto se cayó. Y después de Cristo también fue construido otra vez, por acá, periodo del Adriano.
Güneybatı köşede umumi bir hela yapısı bulunur. Batıda tören meydanının dışında dor düzenine bir sütunlu galeri Helenistik devre aittir.
Y aquí hay teatro.
Evet, hemen bitişiğinde 3 yani
Por acá hay dormitorios. Primer día los enfermos estaban durmiendo de él por acá.
dünyada ilk 3 aşamalı tiyatro burada hemen bitişiğinde. Şimdi oraya gidiyoruz. Gördüğüm kadarıyla çok güzel bir yani tarihe yolculuk diyebiliriz. Milattan sonra 2. yüzyılı da içine alan daha sonraki yüzyıllarda bölümler yapılmış. Evet.
Ve muhteşem Asklepios. Evet, belgesellerde gördüğümüzden daha farklı bir anlam ifade ediyor. İçine girip de dolaşmak, etmek. Yani bunları yaşamak var. Sadece seyretmekle değil, yaşamakla da biz yani içine girin diyoruz. İmkanı olanlar mutlaka gelip görsünler, etsinler. Yani dünyada ilk şifa <laughs> merkezleri olarak yapılan bir yer. Etrafı dağlarla çevrili. O zaman herhalde şehrin artık nasılmış bu şehrin yapısı bilemiyorum ama ya tabii şimdi bir dağın merkezinde işte bir su bulunuyor. Bu sudan da bir içelim bakalım biz de. Buz gibi bir su, şu anda sıcak ama evet, bu sıcak günde güneşin bağrında serinlemiş olduk. Evet, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi işte hemen bitiminde Asklepios'un bitiminde tiyatro var. Daha sonra eklenen. Şimdi şunun bir kitabesinden bir bakalım. Kazılarda bulunan adak yazıtlarından ismi belirlenemeyen ancak soylu bir Pergamonlu tarafından yaptırıldığı anlaşılan tiyatro yaklaşık 3500 seyirci kapasiteli ve yarım daire şeklinde seyirci bölümü yatay geçit ile iki bölüme ayrılmış olup en üst kısmı sütunlu galeri şeklinde düzenlenmişti. Işınsal yayılan ara merdivenlerle cavea denilen oturma yerleri dikey olarak 5 bölüme ayrılmıştır. Oturma basamakları mermer olan tiyatronun alt bölümünün ortasında saygın kişiler için yapılmış şeref locası yer alır. Sahne binası 3 katlı olup Anadolu'da yapılan ilk 3 katlı sahne binasıdır. Yarım daire şeklindeki orkestra kısmının tabanı ile sahne podyumunun alçak ön duvarı ve 5 nişi yer yer renkli mermerle döşenmiş. Sahne binasındaki nişlerin kemerleri ise cam mozaikleri bezenmiştir. Evet, bu bilgilerden sonra Anadolu'da yapılan, bu da önemli bir bilgi bizim için. Bu en önemli. Evet.
Gerçekten o günden bugüne şimdi bakıyorsunuz mermer yapılar, mermer oturma yerleri. Yani bir anda diyorsunuz ki yani bu kadar muhteşem bir yapı, bu kadar uzun bir serüvenden sonra bizimle el veriyor. <laughs> Daha nice <laughs> bizim gibi bizden sonraki nesillere de kendini ifade edecek. Ve buralarda işte tiyatro sahneleniyor, sanat yapılıyor, ediliyor. Hakikaten şöyle üste doğru bir çıkalım. Yani gördüğümüz kadarıyla harika bir yer. 3 aşamalı tiyatro olarak düzenlenen, yani Anadolu'da ilk tiyatro bu yönüyle önemli bir yer alıyor. Evet. Basamakları hala çok orijinal bir şekilde günümüze ulaşmış. Evet, milattan sonra 2. yüzyılın eserlerinden şahit oluyoruz biz de. Evet, biraz nefes nefese kaldık ama şu manzarayı yukarıdan çekmekle, evet, evet, harika bir manzara. Tabiat bir tarafta, tarih bir tarafta. İşte Anadolu'nun medeniyetleri, tarihe şahitlik yapan efendim Anadolu medeniyetlerinin ilk tedavi yapılan adeta ilk hastaneler. Arkadaşlar, bunları görüntüleyip paylaşmak gerçekten çok keyifli. Tabii bilgilendirmek biraz hazırlıksız yakalandık çünkü ben de zamanım dar. Tekrar yeniden Çandarlı'ya döneceğim. Onun için çok hızlı bir şekilde ben de geldim ve şu görüntüleri çekeyim ve tekrar zamanım yeterse bir de kalesine, şu ileride bir kale var, kalesini görmek istedim. Ama gün batımı tabii burada önemli. Gün batımında bazı yerleri gezmek, oraları görüntülemek, tabii tekrar yeniden gelmek gerekiyor buralara. Zamanım şu anda dar olmasına hasebiyle ben şu anda saat 4.30, yani biraz yapılan Artık meylettik. Çok güzel esiyor şu anda burası. Tarihi mekanları görüntülemeye devam ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.